Hocam bu çocuk hayırdan anlamıyor. Anlar. Eğer gelişimi buna müsaitse elbette anlar. Uygulamıyor olabilir ama bu anlamaktan farklıdır. Peki neden hayır uygulamakta bu kadar zorluk çekiyor ve siz bu konuda ne yapabilirsiniz? Hadi gelin bunu konuşalım. Öncelikle yersiz hayırlardan uzak durmakla başlayabilirsiniz. Yani o hayır evete dönecekse en başından hayır dememek kulağa nasıl geliyor? Çocuk sizden bir şey istediğinde ya da bir şey sorduğunda içinizden ilk geçen hayır demek mi? Önce neden hayır demeliyim buna diye düşünebilirsiniz. Eğer ona zarar vermeyecekse, imkanlar ve bulunduğunuz ortam el veriyorsa neden olmasın? Ama bu ona zarar verecekse ve şartlar imkan vermiyorsa veya uygun ortamda değilseniz ve gerçekten evete dönmeyecek bir hayırsa işte o gerçek bir hayırdır. O an hızlı ama yanlış bir cevap vermektense ona biraz düşünmeniz gerektiğini de söyleyebilirsiniz. Bu elbette geçiştirmek için verdiğiniz bir cevapsa elbette karşı taraftan kabul görmeyebilir. Ama birkaç deneme sonrasında çocuğunuz gerçekten düşünüp cevap verdiğinizi görürse sizin düşüneceğim söyleminize güven kazanır. Siz de zaman kazanmış olursunuz. Peki ya hayır diyemiyorsak? Hayırın sizdeki anlamını düşünmekle başlayabilirsiniz işe. Kendi geçmiş deneyimleriniz sizi hayır demekte güçlük çeken bir birey yapmış olabilir. Ve bu çalışılabilecek bir alandır. Bu konuda bir psikologdan da destek alabilirsiniz.